Herkese merhabalar arkadaşlar. 2023 DGS'ye hazırlanan arkadaşlarım, evet 4 ay süre kaldı. Bu kalan 4 aylık süreçte nasıl çalışmalıyız? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Bundan sonraki kalan süreçte size Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayında nerede olmalıyız şeklinde video atmayacağım. Kalan süre bazında atacağım. Sınavımıza 4 ay gibi bir süre kaldı. Yani yaklaşık tabii 16 Temmuz'da olacaksa 4 aydan birazcık daha az bir süre kaldı. Fakat bu kalan 4 ayı nasıl değerlendirirseniz netleriniz güzel bir şekilde artar. Son 4 ayda nasıl çalışmalar yapmalısınız? Bunlardan bahsettiğim videolarım olacak arkadaşlar. Öncelikle söylemek istediğim şey şu ki arkadaşlar, eğer ki derece istiyorsanız, yani hedefiniz 50 sayısalda 45 ve üzeri ise yapmanız gereken davranış bu son aylarda ileri seviye soru bankalarından sorular çözmek olmalı. Şimdi eğer ki seviyeniz daha oralara ulaşmadıysa bir an önce o seviyelere ulaşmaya çalışmalısınız arkadaşlar. Yani günlük çalışma saatlerinizi mi arttırıyorsunuz veya geceleri daha mı az uyuyorsunuz bilmiyorum ama eğer ki 50 soruda 45 ve üzeri yapmak istiyorsanız gerçekten de ileri seviye soru bankaları çözmeden bu mümkün değil. Şimdi piyasada biliyorsunuz TYT kitapları var arkadaşlar. İleri seviyede TYT kitapları var. Ben de kanalımda bu kitaplardan birkaçını sıklıkla öneriyorum. Bu kitapları çözerken bazı arkadaşlarım yeni nesil soruları atlıyorlar. Çok yanlış bir davranış mesela. Yeni nesil soruları atladığınız zaman tamam belki o soru DGS'de çıkmayacak ama siz önünüze gelmiş bir gelişme fırsatını kaçırmış oluyorsunuz. O yeni nesil soruya uğraşsanız, sonrasında yapamazsanız çözüm videosunu izleseniz, sonrasında tekrardan videoyu izledikten sonra öğrendiğiniz için bir daha uğraşsanız ve çözseniz o soruyu, hafızanıza hem yer edecek hem de sizin sayısal anlamda gelişmenizi sağlayacak arkadaşlar. O yüzden bu son aylarda lütfen ileri seviye soru bankaları çözmekten geri durmayın. DGS'ye yönelik kitap alırım ben sadece diye de kendinizi şartlamayın. Sadece DGS kitabı çözerek sınava girenlerden tabii ki de yine 50 üzerinde 45 yapanlar oluyordur ama gerçekten de bu oran çok düşük arkadaşlar. Yani TYT'de ileri seviye kitapları çözdüğünüz zaman DGS'de derece yapma şansınız çok yükseliyor. Bu şansı kaçırmayın.
Peki bu soru bankalarını hangi alanlardan çözeceğiz? Şimdi sürekli mesela sayılar, cebir ve problemler kısımlarına odaklanmayın arkadaşlar. Bu sınavda bir de ne var? Sayısal mantık var. Sayısal mantık adına daha önce hiç kitap çözmemiş olanlar var aramızda. Sayısal mantık adına kitap olduğunu da bilmeyenler var aramızda. Şimdi sayısal mantık arkadaşlar bu sınavın neredeyse 3'te 1'ini kaplıyor. Yani sayısal mantığı yapan bu sınavın 3'te 1'ini yapmış sayılıyor. Ve son bu soru eksiltiminden sonra da hani 60'tan 50'ye düşürdüler biliyorsunuz sayısal soruları. Sayısal mantıktan hiç soru eksiltimi olmadı ve bu sebeple de sayısal mantığın önemi bir tık daha arttı. Problem ve sayısal mantık alanları üzerine çalışmalar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu çalışmaları rutin bir şekilde yapmanız gerekiyor. Rutin derken neyi kastediyorum? Her gün 20 ila 40'ar soru hem sayısal mantık hem de problem çözmeniz gerekiyor. Bunu yaparsanız ancak gerçek sınavda sayısal mantık ve problem sorularını kaçırmazsınız. Ama işte bir gün oturayım ben şöyle bir 100 tane mantık çözeyim. Öbür gün de oturayım 100 tane problem çözeyim. Sonra bir hafta yüzlerine bakmayayım derseniz eğer gelişiminiz ona göre olur. Bak her gün 40 soru mantık çözen bir öğrenci bir haftada 280 tane mantık sorusu çözmüş olur. Her gün 40 tane çözen. Ama işte haftanın bir günü oturup 100 tane mantık çözen bir öğrenci az öncekinin neredeyse 3'te 1'i kadar mantık sorusu çözmüş oluyor. Ve her gün 40 mantık çözdüğünüzde bu sizin için daha da geliştirici olacaktır. Çünkü tüm sorulara odaklanabileceksiniz. Tüm sorulara aynı verimlilikte kullanabileceksiniz, düşünebileceksiniz. Bir soruyu çözerken o soruyu olay sadece çözmek değil, yani doğru cevabı bulmak değildir olay. Aynı zamanda o soruyu çözmeye uğraştığınız süreçte zihinsel aktiviteleriniz artıyor arkadaşlar. Bu zihinsel aktiviteler de sizin beyninizin genişlemesini sağlıyor. Beyin ne kadar genişlerse bu tarz işte sayısal mantıktır, problemdir, böyle sorular karşınıza geldikçe o soruları çözme yeteneğiniz artıyor. Şimdi mesela diyelim bir A sorusu var. Bu A sorusu DGS'de hiçbir zaman çıkmamış. Ama sen eğer bu A sorusunu çözdüğün zaman DGS'de çıkacak B sorusunu da çözebilecek konuma geliyorsun. Neden? Çünkü bu senin beynini geliştiriyor ve beyin geliştiği zaman yeni gelecek sorulara da açık olmuş oluyor. Yani yeni gelen soruyu daha rahat bir şekilde çözüyorsunuz. Bu sebeple biz de burada odaklanacağımız nokta işte soruları ezberlemek değil, sayısal beynimizin gelişmesini sağlamak olmalı. Ve bunu sağlamak için de tabii ki de soruları çözeceğiz, çözüm videoları izleyeceğiz, sonra bir daha çözeceğiz. Değişik problem kitapları, değişik mantık kitapları çözeceğiz. Yine kanalımda birçok mantık kitabı önerim var sizlere. Bunları Alıp çözebilirsiniz arkadaşlar. Bazı yayın evleri bu işi güzel yapıyor. Bazı yayın evleri sadece mantık kitabı hazırlamış olmak için mantık kitabı hazırlıyor. Bazıları sadece sınav sorularını koyuyor içine. Şimdi burada size tavsiyem bu mantık açısından da birkaç tane, yani 3 tane falan ben kitap bitirmenizi tavsiye ederim ama bu sizin zamanınızla da doğru orantılı. Eğer ki zamanınız bolsa, bir işte çalışmıyorsanız mantık açısından da 3 tane falan kitap bitirmeye çalışın arkadaşlar bu kalan süreçte. Problemlere yönelik de arkadaşlar yine bu son 4 aylık süreçte yine ileri seviyede işte neler var? Mesela Apotemi yayınları var, Yektu Mat kanalının kitabı var biliyorsunuz Yasin Hoca'nın. Ondan sonra Endemik yayınlarının bir problem kitabı var. Supara problem kitabı var. Bu kitaplar mesela arkadaşlar ince kitaplar. Ama problem adına sizi geliştirebilecek kitaplar. Mesela 500-600 sayfalık bir DGS kitabını bitirme süresiyle bu problem kitaplarını bitirme süresi daha düşük. Yani problem kitaplarını daha hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Çünkü içinde 150 sayfa var. Her sayfada 3 veya 4 tane problem var. Bu sayede bu kitaplar daha hızlı bir şekilde bitirilebiliyor. Yeter ki dediğim gibi bu problem işini halletmeye odaklanın. Ben problem yapamıyorum, ben problem yapamıyorum diyor mesela öğrenci geliyor bana. Ben de diyorum ki sen problem adına ne çözdün? Yani problemler adına kitap ne çözdün? Daha kitap bitirmedim hocam diyor. Sen problem adına kitap bitirmemişsin. Problem bölümü olan işte DGS kitaplarının problem bölümünü bitirmemişsin. TYT kitaplarındaki problem bölümlerini bitirmemişsin. Problemler adına çalışmadığın konular var. Mesela hız problemlerinden hiç çalışma yapmamışsın. Şimdi sen bunları yapmamışken ben problem yapamıyorum deme lüksüne sahip değilsin. Şu tribe girmeyin arkadaşlar. Ben bu konuyu yapamıyorum. Sen o konuyu yapamıyorum diyebilmek için o konuyla ilgili çalışma yapmış olmak zorundasın. Bir konuyu yapamıyorum, ben bu konuyu yapamıyorum demek için arkadaşlar o konuyla ilgili oturup işte 3 kitap bitirmiş olmanız lazım. Sen hiç kitap bitirmemişsin. O konuyla ilgili hiç soru çözmemişsin. Ondan sonra ben bu konuyu yapamıyorum. Yapamazsın. Çalışma yapmamışsın ki. Sen o konuyla ilgili çalışma yapacaksın. Sen o konunun üzerine gideceksin. Sen o konu senden korkana kadar üzerine gideceksin. Sen şu an o konudan korkuyorsun. Problem görmek istemiyorum diyor mesela. Problem görmeden sen nasıl üstünden geleceksin ki? Üstesinden geleceksin ki?
Bir zorluk varsa arkadaşlar bu zorluğun üstesinden gelmek için çabalamak gerekiyor. Buna dikkat edelim. Şu var bir de mesela ben diyor çok çalışıyorum, netlerim niye artmıyor? Şimdi bakın arkadaşlar, bu sınavın daha önceki videolarda da söyledim. Bu sınavın yani veya bu sınavların, bütün sınavlar için konuşabiliriz. Belli bir şeyi yok. Mesela işte 10 konu bitirdin, sınavda 10 net garanti. Böyle bir şey yok. İşte 20 konu bitirdin, sınavda 20 net garanti. Böyle bir şey yok arkadaşlar bu sınavın. Öyle olsaydı zaten şu anda kimse işte 50 soruda ben 40 net rahatlıkla yaptım. Çünkü 40 tane konu çalıştım, 40 netimi yaptım derdi. Size sorulan sorular bir konuda hani konu anlatım kısmında çözdüğünüz sorular gibi olmayacak. Size sorulan sorular o konunun belki de en zor sorusu, bazen de orta düzey bir sorusu olacak. Sizin çerez leblebi niyetine en başta size verilen o sorulardan karşınıza çıkacağını sanmayın. Deneme sınavlarında, gerçek sınavda işte bu çözdüğünüz soruların normal soru bankalarında o çözdüğünüz giriş seviye, orta seviye soru bankalardaki sorular gibi olmasını beklemeyin. Deneme sınavlarının olayı budur zaten. Daha üst düzey sorular koyarlar önünüze ki siz onu yapamadığınız zaman konudan eksik olduğunuzu anlayın diye. Yani o deneme sınavının da bir amacı vardır. Deneme sınavlarının amacı siz düşük netler çıkarın moraliniz bozulsun değildir. Deneme sınavının amacından saptırmayın. Deneme sınavı size eksiklerinizi göstermek için var. Eğer ki eksiğiniz varsa o konuyu kaçırırsınız ve o konudan gidip soru çözmek zorundasınız. Şimdi mesela o kadar çalışıyorum netlerim artmıyor diyorsunuz. Mesela şöyle bir öğrenci vardı. Hep giriş seviye kitaplar çözmüş. İşte 1 EA çözmüş, antrenman matematik 1 çözmüş, Şenol Hoca alıştırmalarla matematik 1 çözmüş. Ondan sonra aktif matematik 0 çözmüş, karekök 0 çözmüş. Tamam, bu kitapların hepsi çok güzel kitaplar ama hepsi giriş seviye. Sen bu kadar giriş seviye bir kitap seti bitirdiysen artık matematiğe girmişsin demektir. Tek açıklaması budur. Sen matematikten gidip de 50 soruda 20-30 net çıkaramazsın. Bu kitaplarla çıkaramazsın. Çıkarman için ne lazım sana? Orta düzey kitaplara geçmiş olman lazım. Nedir orta düzey kitaplar? Antrenman matematik 2 konu anlatımda. Soru bankası olarak 3, 4, 5 kafa dengi soru bankaları. Ondan sonra 3D yayınları orta ve ileri düzeyde yine karşımıza çıkıyor. Yani bunun gibi orta ve ileri düzey kitapları çözdükten sonra sen bana de ki netlerim artmıyor.
Yani arkadaşlar netleriniz artsın istiyorsanız eğer şu giriş seviye kitapları artık bir kenara ayırın. Onlarla işiniz bitti. Artık sınava 4 ay var ve sizin bu 4 aylık süreçte daha ileri seviye kitaplarla çalışmanız şart. Çok zor hocam. Çok zor ama çalışmak zorundasın. Çünkü sen o kitabı eğer çözemezsen deneme sınavındaki soruyu da çözemezsin. Sen deneme sınavındaki soruyu çözemezsen gerçek sınavdaki soruyu da çözemezsin ve sonuç ne olur? Hüsran olur. O zaman şu an elimizde imkan varken ne yapacağız? Hemen orta veya ileri düzey soru bankaları edineceğiz ve bunlardan sorular çözeceğiz. Çözemediklerimizin çözümlerini izleyeceğiz. Sonra tekrardan o soruyu çözeceğiz. O soruyu kendi başımıza çözebilene kadar üzerinden ayrılmayacağız. Sorulara vakit ayıracağız, öğrenmeye çalışacağız. Son 4 aylık süreçte deneme sınavı yapmayı kesinlikle atlamıyoruz arkadaşlar. Bazı öğrenciler var, sınav geliyor hala deneme yapmamış mesela. Temmuz ayı gelmiş, ben daha hiç deneme yapmadım hocam diyor. Ya nasıl olabiliyor ki böyle bir şey? Hiç deneme sınavı yapmadan sınava hazırlanılır mı? Yani tamam hadi Eylül ayında deneme çok yapmanız önemli değil dedik. Aralık ayında yine hadi çok önemli değil dedik. Şubat ayında hadi önemli değil dedik. Ama bakın Nisan ayı geldi arkadaşlar. Yani sınava 4 ay bir süre kaldı. Bu süreçte sizin deneme yapmanız şart. Şu anda her hafta deneme yapmanız belki şart değil ama 2 haftaya bir deneme yapmanız iyi olur. Veya işte konularınız bitme aşamasındaysa konular bittikçe deneme yapmanız iyi olur. Neden? Çünkü eski öğrenmelerinizle ilgili eksikleriniz var mı yok mu görmeniz lazım. Denemeyi yaptın. Üslü sayılardan çok kolay olmasına rağmen bir soru kaçırdın mesela. O zaman ne eksik? Üslü sayılardan birazcık soru çözüm yapman lazım. Gideceksin hemen üslü sayılardan soru çözeceksin. Bu tarz deneme analizlerinizi yapabilmek için deneme sınavı yapmaya mutlaka başlamanız lazım. Bazı arkadaşlarımız var 50 soruda mesela 40'ın üstünü hedeflemiyorlar. Kaç hedefliyorlar? 35 hedefliyorlar, 30 net hedefleyenler var, 25 net hedefleyenler var. Şimdi bu arkadaşlarım için konuşuyorum. Bu arkadaşlarımdan bazıları geometriye çalışıyorlar. Ben onlara geometri çalışması tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü geometri gerçekten de konu yoğunluğu fazla fakat soru sayısı az olan bir alan. Bu sebeple geometri çalışacağınız yere oturup sayısal mantıktan ve problemden daha çok çalışma yapmanız sizin açınızdan daha avantajlı. Sayısal mantık ve problemden soru kaçırmazsanız zaten sınavda hedeflediğiniz nete ulaşırsınız. Ama hocam ben sayısal mantık zaten yapamıyorum.
Problemleri de kafam çok almıyor. O yüzden geometrideki o 7 nete muhtacım diyorsanız o zaman geometri çalışın. Ama geometriyle ilgili bir altyapınız yoksa, geometri çalıştığınız zaman anlayamıyorsanız sayısal mantık ve probleme odaklanmanızı öneririm. Eğer ki 35 civarı netler hedefliyorsanız geometriyi eleyebilirsiniz ve PKO'yu da eleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu konu da biliyorsunuz sınavın zor konularından, anlaması zor, çalışması zor, emeği fazla. Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta vakit ayıranlar oluyor. Bu kadar vakit ayrılmasına rağmen geçen sene PKO'dan bir tane soru çıktı DGS'de ve bizi üzdü tabii bu durum. Bu sebeple çok da fazla bir konuya gömülmemek gerekiyor arkadaşlar. Sayısal mantık ve problem adına çalışmalarınızı yoğunlaştırmanız çok önemli. Sayılar ve cebir kısmından biliyorsunuz zaten çok aşırı zorlamıyorlar. Daha çok nereden zorluyorlar? Problem ve mantık kısmından zorluyorlar. O yüzden bu alanlara güzel yönelen, güzel çalışan öğrenci sınavı kazanır. Son 4 ay kala çalışmalarımızı bu şekilde yönlendirmeliyiz arkadaşlar. Yine sorularınız olursa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Dediğim gibi son 4 ayı çok iyi değerlendiren öğrenciler bu sınavı kazanırlar arkadaşlar. Eğer ki sınava yeni başlıyorsanız, yeni başlayanlar için de bir video gelecek yakında. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.